Merhaba arkadaşlar, bugün Samsun'dayız. Vlogumuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
At binmeye gidiyoruz.
At binmeye gidiyoruz.
Evet. Evet, devamı.
Atta atta.
Merhaba arkadaşlar, şu anda Samsun Atlı Spor Kulübü'ne geldik. Deniz manzaralı. Şimdi atları görmeye gidiyoruz. İlk defa geliyorum Samsun'da Atlı Spor Kulübü'ne. Bakıyoruz şimdi, geziyoruz hep beraber, bakacağız. Aa, burada ne var? Hello. Gel. Şimdi atlara bakıyoruz. Geldik. Hello. Hello. Burada da tek başıma yaklaşamadığım için arkadaşlar. Gel. Keşke ben de seni öpebilsem. Tatlı. Ama sana yaklaşamam. Merhaba. Kaslara bak. Ben hiç böyle düşünmemiştim. Ata binebilirim diye düşünmüştüm. Ama yaklaşınca çok korktum. Neden bilmiyorum ama. Olsun, ben de manzara izlerim. Fotoğraf çekinirim arkadaşlar. Şu an öyle bir düşüncem yok.